Merhaba, ben Betül Tırak. Biri 9. sınıfta, diğeri 3. sınıfta iki çocuk annesiyim. Bu da beni yaklaşık 9 yıllık bir Sezin velisi yapıyor. 2 yıldır okulumuzun okul aile birliklerinin yönetiminde aktif rol alıyorum. Bu yıl İlkokul Aile Birliği'nin başkanlığı görevini yürütüyorum. Yılın iki farklı döneminde Aralık ve Mayıs aylarında geleneksel Anneler Günü ve yılbaşı kermeslerimiz var. Çok keyifli geçiyor. Bunun yanı sıra gezilerimiz, hem veliye bize faydalı olacağını hem de keyif alacağımızı düşündüğümüz etkinlikler yapıyoruz. Punch atölyesi gibi, kadın sağlığı gibi, sanat tarihi gibi çok farklı konularda velilerimizin de bu konuda uzman, kendi konularında uzman velilerimizin de desteğini alarak atölyeler düzenliyoruz. Okul Aile Birliklerinin açılış konuşmasında, daha doğrusu töreninde söylediğim bir şey var. Buna da çok yürekten inanarak söylüyorum. Bence hayatta hepimizin farklı farklı varoluş amaçları var. Belki kimimiz dans etmek, kimimiz öğretmek, kimimiz yemek pişirmek ama hepimizin ortak paydasında bence iyi insan olmak var. Hayatta bazen bunu gerçekleştirebilmek için de çeşitli fırsatlar çıkıyor karşımıza. Okul Aile Birliği'ni ben böyle görüyorum. Birilerinin hayatına dokunabilmek, bir öğrencinin geleceğe dair umudu olabilmek çok kıymetli. Geçtiğimiz yıl bursiyerlerimizden biri birliklerimize hitaben bir teşekkür mektubu yazdı. Bunu biz talep etmedik, o içinden geldiği için yazdı. Bize bu bursun onun için maddi yardım dışında neler ifade ettiğini, kendisi ve ailesi için hem bugüne hem geleceğe dair nasıl bir umut olduğunu anlattı. Bu hem beni hem diğer bütün birlik arkadaşlarımı çok duygulandıran, yaptığımız işe daha çok inanmamızı ve daha dört elle sarılmamızı sağlayan bir durum oldu. Sanırım en çok duygulandığım, temas edebildiğimiz hani bursiyerlerle durum bu bursiyer mektubuydu. Bu yılda iki farklı bursiyerimizden daha mektup aldık. Bunlar gerçekten yarattığımız etkiyi görebilmek adına çok etkili ve duygu dolu. Okulumuzda öğretmenlerimiz çocuklara her gün iyi olmayı, hani simgesel olarak her gün iyilik kovalarını doldurmayı öğretiyorlar. Biz eğer çocuklara da burada yaptığımız okul aile birliklerinin varoluş nedenini iyi bir şekilde anlatabiliyorsak, düzgün bir şekilde ifade edebiliyorsak aslında öğrendikleri şeyi hayata geçiriyor ve destekliyoruz. Okulda hem çocuklar için hem veliler için çok fazla sosyal faaliyet var. Burada var olabilmek için çok fazla fırsat var. Ben mesela aynı zamanda Sezin koristiyim. Sezin Korosu'nda görev alıyorum geçen yıldan beri. Bu çok keyifli. Öğretmenlerle, öğrencilerle, eski mezunlar ve velilerle birlikte şarkı söylemek gerçekten çok keyifli ve anlamlı. Buradaki Maneviyatın altının hep çizilmesini, bağların, geçmişle ve gelecekte olan bağların altının çizilmesini çok seviyorum. Bir Sezin velisi olarak çok mutluyum. İdari kadronun öğretmenine verdiği değer, yemekhanede çalışandan kapısında, okul kapısındaki güvenlik görevlisine, velisine, öğrencisine, her sabah gösterdiği güler yüz, verdiği değeri ben sayısız kere tanık oldum. Gösterdiği saygıya, şefkate, değere. Bu çok hani tek spesifik bir olay değil ama her zaman bunu hissedebilmek ve görmek doğru yerde olduğumu hatırlatıyor bana.
Merhaba, Burcu Tekin ben. Özel Sezin Ortaokulu Okul Aile Birliği Başkanlığı görevini üstlenmekteyim. Okul Aile Birliği'ne girmemdeki aslında en büyük etken yaklaşık 3-4 sene önce kadar çok sevdiğim bir arkadaşımın yine gönüllü olarak Okul Aile Birliği'nde çalışıyor olmasıydı. Yaptıkları atölyeler ve gezilere bizi davet ediyordu. Bir türlü fırsat bulamıyorduk ama bir kere kapalı çarşı gezisi yapma fırsatımız oldu. Beni çok etkiledi mesela. Her mesleğinde yaptığımız kek, börek, tatlılar olsun, kurabiyeler. Bunların buraya gönüllü olarak sağ olsun sevgili velilerimiz de yine bireysel olarak gelip fiziksel olarak katılamayıp yine aynı şekilde yaptığı ürünleri gönderip orada satışını yapınca elde edilen gelirle şunu öğrendim ki aslında bizler kadar belki şanslı olmayan ya da bizler gibi aynı şartlara sahip olmayan üniversite öğrencilerine her ay burs verilmesi benim için çok kıymetli bir şeydi. Burada şunu fark ettim. Gerçekten iyiliğin grip gibi bulaşıcı bir hastalık misali yayıldığını, inanılmaz bir motivasyon var burada. Geçen yıl okul dışı gezilerimiz oldu rehber eşliğinde. Onun dışında okul içinde atölyeler ve okul dışında da yine aynı şekilde atölyeler yapıldı. Örnek veriyorum, mandala atölyesi, sanat tarihi atölyesi gibi. Bu şekilde biz de buraya gelince ayrıca gerçekten hem çok eğleniyoruz, eğlenirken öğreniyoruz. Günün sonunda da bakıyoruz ki bir takım insanların da gerçekten hayatta mutlu olması için bir şeyler de yapmışız belki farkında olmadan. Biz aslında öğrencilere burs verirken bu verdiğimiz şey bir başarı bursu değil. Çünkü başarılı çocukları gören, duyan fazlaca zaten etrafta insan olabiliyor. Yani özellikle aradığımız kriter çok başarılı bir öğrenci olması değil. Bazen bazı insanları gerçekten yüreklendirmek ve cesaretlendirmek gerektiğine inanıyoruz. Bizim için önemli olan ihtiyaç sahibi olduğunu bilmemiz, destek verdiğimiz, yani her ay burs ödediğimiz öğrencilerden bize gelen çok güzel mesajlar var, çok güzel mektuplar var. Mektupların içeriğinde şunu duymak bile çok güzel. Siz sadece bana değil, aileme de umut oldunuz.
Burs sağlandığında şunu hissediyorum. Gerçekten gün içinde çok fazla koşuşturmacamız var. Ve dolayısıyla bazen bir takım çevremizdeki negatif şeylerden etkilenebiliyoruz. Burada yapılan şeyler belki yanlış bir tabir de olabilir bilmiyorum ama ben ruhumuzun yıkandığına inanıyorum.
Merhabalar, adım Özüm. Oğlum lise 3. sınıfta. Sezin ailesine liseyle birlikte katıldık. Okul Aile Birliği'nde de 3. yılım bu münasebetle. Okul Aile Birliği'ne aslında oğlum ancak liseye başladığında başladım. Bir şekilde fayda yaratmak istiyordum ama Okul Aile Birliği ile ilgili de, Okul Aile Birlikleriyle de ilgili olarak bir takım ön yargılarım vardı. Ancak Sezin çatısı altında Okul Aile Birliği ile tanıştığımda bu birliğin gerçekten hem çocuklar için, hem öğretmenler için, hem biz veliler için, hem toplumun diğer parçaları olan gençler için yaptıkları etkinlikleri görünce, değer yaratma çabalarını görünce etkilendim ve ben de bunun bir parçası olmak istedim. Yani bir topluluğuz, herkesin taşın altına elini koyması gerektiğini düşünüyorum. Bu anlamda ben de Okul Aile Birliği'ne dahil olmaya karar verdim. Sezin çatısı altında Okul Aile Birliği'nin tüm paydaşlar için önemli fırsat ve fayda alanı yarattığını görüyorum, deneyimliyoruz zaten. İhtiyaç sahibi olan üniversite öğrencilerine burs imkanı sağlıyoruz. Kendi yollarında ilerlemek isteyen gençlere bizim de elimizi uzatmamız çok kıymetli. Gerçekten kalbimize dokunan bir faaliyet oluyor bu. O genç yetişkinlik döneminde daha uzaklaştıkları bir dönem. Ancak onlar için de kritik bir dönem. Ergenlik var, lise adaptasyonu var, üniversiteye hazırlık var. Bu anlamda velileri bir araya getirecek bir takım geziler, etkinlikler, atölyeler düzenliyoruz. Bir veli arkadaşımızın bulduğu çözüm diğer veli arkadaşımıza çözüm olabiliyor. Bu açıdan kıymetli. Bu veli topluluğu içerisinde tabii ki hayata benzer pencerelerden bakan, ortak değerlere sahip insanlarla da bir araya gelme şansına sahip oluyoruz. Bu çocuklarımız kadar bizim için de önemli bir alan. Bunun dışında lise okul aile birliği olarak veda yemeklerini düzenliyoruz. Çocuklarımızın talepleriyle okul yönetimi arasında bir tür köprü vazifesi görüyoruz. Yani bir takım geçtiğimiz yıllarda destek olduğumuz üniversiteli bursiyerlerimiz mezun oldular. Bu yıl yeni bursiyerler ekleyerek lise, üniversite öğrencilerimize tekrar burs vermeye devam edeceğiz. Okul Aile Birliği'nde en önem verdiğimiz faaliyetlerden bir tanesi bu ihtiyaç sahibi öğrencilere burs veriyor olmak. Onlar için onlara bir katkı oluyor olmak tabii ki en çok kalbimize dokunan faaliyetler arasında.
Bu yıl yine bahsettiğim gibi bursiyer seçimleri arasında o insanların hikayelerini duyduğumuzda, çabalarını duyduğumuzda o alana katkıda bulunmak çok kıymetli. Sağladığı burs imkanlarının, yani topluluk içerisinde aynı toplumda yaşıyoruz. Komşun açken sen toksan gibi bir öğretiyle de büyüdük aslında. Onun için küçücük bir damla belki ama o deniz yıldızı hikayesinde olduğu gibi belki küçük bir destek ama o kişinin hayatı için çok kıymetli ve o insanların gerçekten özenle seçmeye gayret ediyoruz bursiyerlerimizi ki onlar da aldıkları bu destekle ileride benzer bir vizyona sahip olsunlar ve kendi topluluğumuz için ve ülkemiz için faydalı olabilsinler. Böyle bir katkı sunmasını umuyorum.
İlkokul Aile Birliği olarak bu yıl 5 farklı üniversitede, Malatya'da, İstanbul'da, farklı üniversitelerde öğrencilerimize yıl boyu eğitim bursu desteği sağlıyoruz. Bu bir başarı bursu değil, ihtiyaç sahibi, farklı nedenlerle ihtiyaç sahibi olan üniversiteli gençlerimize yıl boyu yaz aylarında da kesilmeksizin okul aile birliği gelirimizin imkan verdiği miktarda burs sağlıyoruz. Ve bunun bilinmesinin, bütün velilerimiz ve öğrencilerimiz tarafından bilinmesinin, burada ne yaptığımızın, neden emek harcadığımızın, çünkü bazen gerçekten çok uzun saatler ve günler kermesi hazırlamak için, bir etkinliği ortaya çıkarmak için hepimiz sadece gönüllü olarak emek harcıyoruz. Bunun da veliler ve öğrenciler tarafından çok iyi biliniyor olması bizi ayrıca mutlu eder. Kermeslerde misal öğrenciler herhangi bir şey satın aldığında bunun bir satın alma değil de bir öğrenciye, abisine, ablasına, okumaya çalışan bir çocuğa yardım olmak olduğunu bilsinler istiyoruz. O yüzden de sesimizi size iletiyoruz.
Bizim okul aile birliklerimizin belirli kotada bursiyer alma şansı var. Çünkü kasadaki paramıza göre hareket etmek zorundayız. Dolayısıyla geçen sene yapılan başvurularda 2 öğrencimiz açıkta kalmıştı. Keza aynı şey yine bu sene de oldu. 2 öğrencimizi buradan gönüllü velilerimiz bireysel olarak her ay hala burstan ödemekte. Gerçekten çok güzel bir şey. Biz okul aile birliği olarak istiyoruz ki bu iyilik halkasına diğer velilerimiz de katılsın. Bu şu anda totalde ilkokul ve ortaokul 8 öğrenciye burs veriyorken bu neden 18 ya da 28 olmasın? Velilerimizin belki üstünden de birebir de bu yükü de almış olabiliriz. Teşekkür ediyorum.
Ben tüm veli arkadaşlarımızın Okul Aile Birliği'nin bir parçası olmasını, etkinliklerimize katılmasını, bu deneyimi bizlerle beraber deneyimlemesini canı gönülden diliyorum. Birlikte daha güçleneceğimize inanıyorum.